Yapacağım zaten uymuyor hiçbir şekilde. Atın çöpe gitsin.
Atarım ben de. Al.
Paramı da helal etmiyorum. Kolay gelsin.
Sağ olun. Buyurun.
Hazırda tül bakıyorum da.
Var.
Bana acilinden lazım. Akşama kızımın istemesi var.
Kaç metre?
3 metre olabilir. 3,5 kadar olabilir. Hazırda varsa.
Bu büyük ama ya. 3 değil bu. 3.
Kaç bunun ölçüsü?
4.90'a 2.
Yani bu kapatır ya. Ne kadar fiyatı?
Yarım metre. Bakalım.
Bu olsun ama eğer olmazsa iade var mı? Geri getirsem. Yani uymazsa falan.
İade yok, değişim var.
Tamam o zaman bunu alayım ben.
Yıkanmadan ama değiştirecekseniz yıkamadan getirsiniz.
Tamam.
Tamam. Yıkayalım poşete. Buyurun. Hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Onunkini teslim ettik. Seninkini teslim ettik. Sağ olun, buyurun.
Ben bunu tül almıştım da.
Evet.
Buna değişim yapabilir miyiz acaba? Ölçüsü bana çok büyük geldi de.
Evet.
Yerine küçük bir ölçü alabilirim.
Canım bunu yıkadığın zaman hani yıkadıktan sonra tekrar getirme nasıl yani böyle getirebildiniz?
Şimdi ben yıkadım. Dün akşam astım denemek için. Ben evime götürdüğüm şeyi yıkamadan nasıl bu burada dikilirken yerlere sürüyor.
Madem ki deneyecektiniz neden yıkıyorsunuz?
Ben nasıl evime sokayım hanımefendiciğim yani? Ben yıkadım.
Peki ama siz yıkadınız getirdiniz, ikinci el oldu bunu.
İkinci ellik bir şey yok. Biraz ütü basarsınız. Bu zaten kendine gelir. Zaten kırıştı da üstelik. Yani onu söylemiyorum diye. Kırıştı üstelik. Bana bunu küçük verin de bu ya da paramı iade edin bana.
Bunu değişim yapamam. İade mi?
İade yapalım o zaman. Ben bunu kullanamayacağım zaten.
Değişim bile.
Büyük.
Yıkanmış ürün. Yıkanmış ürünün değişimi olur mu ya?
Ya ne biçim
Birazcık vicdan ya. Yıkanmış ürün geri gelir mi ya? Değişim yapamam.
O zaman iade yapın. Yıkanmış ürün, ben bunu denedim. Dün akşam astım. Sonuçta burada yerlerde sürünüyor.
Tamam da şimdi aldın. Madem ki deneyecektiniz. Önce bir camınıza deneseydiniz.
Tamam da bu yerler, hayır yerlerde sürünüyor.
Oluyor mu? Olmuyor.
Ben mikroplu tozlu şeyi nasıl evime sokabilirim ki?
Ama
Yıkadım, astım. Zaten kırışıyor da üstelik zaten.
yıkadıysanız almışsınız artık. Yani değişim olmaz.
O zaman iade yapın.
Değiştiren. Hayır, iade de olmaz.
Beni mağdur ediyorsunuz ama şu anda. Nasıl bir esnaflık bu?
Şu an ben mağdurum ama siz şimdi siz bunu yıkadınız getirdiniz.
Yani nasıl bir esnaflık? Beni şu an mağdur ediyorsunuz. Başka bir şey değil.
Birazcık dinleseniz keşke.
Mağdur.
Şimdi siz bunu yıkadınız getirdiniz. Başka müşterinin kul hakkına giriyorsunuz. Değil mi? Başka müşteriye ben bunu nasıl satayım?
Zaten hanımefendi yıkadım. Azıcık biraz ütü basarsınız buna. Mis gibi satarsınız. İnsan alır yani. Neden almasın ki? Uyguna verirsiniz. Yani beni şu anda mağdur etmeyin. Orayı artık siz bileceksiniz. Ya paramı iade yapın ya da bana benim ölçüme uygun bir türlü bunu değiştirelim.
Bence en çok siz biliyorsunuz.
Baksanıza benden çok daha iyi biliyorsunuz. Nasıl satacağımı bile tarif ediyorsunuz. Bu yıkanmış ürünü geri olmaz, değişim olmaz. Tamam mı?
Ben o zaman helal etmiyorum paramı size. O zaman paramı size helal etmiyorum.
Hakkınız varsa etmezsiniz, helal etmeyin.
Etmiyorum paramı. Bu da sizde kalsın. Ben ne yapacağım zaten olmuyor hiçbir şekilde. Atın çöpe gitsin.
Atarım ben de. Al.
Paramı da helal